Zira Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Ankara Gölbaşı'nda konuşuyor.
El ele verip 25 belediye başkanı Ankara halkının tamamına hizmet edelim teklifini yapacağım. İnşallah elimizden tutarlar. Elimizden tutarlarsa onlar da kazanır, Ankara da kazanır. Ama elimizden tutmazlarsa, elimizden tutmayan, mecliste bize en fazla zorluk çıkan belediye başkanları nerede biliyor musunuz? Hiçbiri yok. Hiçbirisi yok şu anda. Umuyorum bundan ders almışlardır. Bir diğer söyleyeceğim, Gölbaşı'nda rakip partilere çalışan seçmenlere. Sizlerin de takdir ve saygımız sonsuz. Siz tercihlerinizi diğer arkadaşlar yönünde kullandınız. Ama çoğunluk bu şekilde tezahür ettiğine göre sizlere de saygı duyuyoruz. Asla rakip görmüyoruz. Belki dün rakiptik ama şimdi refik, yani yol arkadaşı olmaya hazırız. Gelin beraber çalışalım. Gölbaşı'na beraber hizmet edelim. Evet. Bizim belediyecilik anlayışımız budur. Geçen dönem öyle yaptık ve gerçekten Ankara halkı bunu takdir etti. Bir diğer seslenişim bizleri izleyen personellere, değerli Gölbaşı çalışanları, asla tedirgin olmayınız. Yakup Odabaşı da seçimde söz verdi, ben de arkasında durdum. Hiçbiriniz işinizden olmayacaksınız, bunu bilin. Bizler sizleri bir aile, bir mesai arkadaşı olarak görüyoruz. Dolayısıyla işinin hakkını veren alın terinin karşılığını mutlaka alacaktır. Yeter ki işleri sabote etmesin, hep beraber çalışılacak ve inşallah Gölbaşı artık bundan sonra Ankara Büyükşehir'le el ele vermek suretiyle ne eksiğimiz varsa bir an önce biraz daha Gölbaşı'na destek olmak suretiyle şimdiki durumun üstüne çıkartmak hepimizin boynumuzun borcu. Bu nedenle ben bütün Gölbaşı'na bizim seçimlerde anlattıklarımıza güvenip inanıp, Yakup Başkanım zaten buraların yabancısı değil, görevinin de yabancısı değil, oturur oturmaz bismillah çekip işine başlayacak. Dolayısıyla inşallah hiç kimseyi ayırmadan gayet güzel bir şekilde, birleştirici bir şekilde hizmet edeceğimizden emin olun. Ben başarılı olacağımıza inanıyorum. Yakup Başkanım da başarılı olacağına inanıyorum. Ve tüm Gölbaşı'na bu takdirlerinden dolayı sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yakup Başkan'ı da tekrar tebrik ediyorum huzurlarınızda. İnşallah el ele verip güzel işler yapacağız.
Tekrar tekrar emek veren herkese, gizli kahramanlara, ilçede görev alanlara, gönüllülere sonsuz teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Allah mahcup etmesin inşallah.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Gölbaşı'nda konuşuyor sevgili izleyenler. Neden? Çünkü Gölbaşı'nda konuşuyor, hemen anlatalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı